Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugün yine inşallah El-Edebül Müfred kitabından bir konu okuyacağız. Konumuz düşmanlık etmek. Bu hususta birinci hadisi şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan geliyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinize haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bu hususta ikinci hadis-i şerif yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan geliyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Kıyamet gününde Allah katında insanların en kötüsünün iki yüzlüler olduğunu görürsünüz. Onlar bazı kimselere bir yüzle, diğerlerine başka bir yüzle yaklaşırlar. Bugünkü son hadis-i şerifimiz yine Ebu Hureyre'den geliyor. Resulullah Efendimiz'den şöyle rivayet edilmiştir. Zandan sakınınız. Çünkü zan, yani yersiz suçlama, sözlerin en yalanıdır. Müşteri kızıştırmak için fiyat artırmak suretiyle birbirinize aldatmayınız. Birbirinize haset etmeyiniz. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinize karşı övünüp böbürlenmeyiniz. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Allah'a emanet olun.